Oh olsun eşeğe. Vaktinde kalksaydı salak şey. Evet, zamana çocukları böyle işte. Üstünü örtersin, ahirete kadar uyurlar. Biz öyle miydik biz? Ee, biz sabahın köründe horozdan önce uyanırdık. Babamızın abdest suyunu ılıtırdık.
Azıcık geç yatmıştır herhalde abim, ondan olmuştur. Yoksa bu kadar uzattığını hiç görmemiştim. Malum artık gecelere dövüş felsefesi kitapları okuyor beyimiz. <laughs> Tekme atmaya giriş bir. Yumruğun temelleri. Örneklerle çözümlü gırtlağa şiş sokma. <laughs> E sabaha kadar oku Allah oku. Sonra da uykusunu alamıyordur çocuk.
Allah Allah. Biz de sabaha kadar uyumadık ama bak sabahın köründe kalktık, kahvaltı hazırladık ya.
Farkındayım sabaha kadar uyumadığınızın anne. Ne öyle seher vaktiyle bam güm babamla evi yıkıyordunuz. Kızım siz azdınız bu yaştan sonra. <laughs>
Oo, dilinin zoruna bak. Hay sen şimdi neyi ima etmeye çalışıyorsun Sıdıka? Ha? Terbiyesiz karı.
Aa!
Hı? Bir kere biz sabah sabah fare kovaladık, anlıyor musun?
Ha.
Hı, tabii. Kalbi kötü, habis ruhlu karı. Tövbeler tövbesi. Bak hala sırt arıyor. Sırtarma kız anneye. Fare kovaladık diyorum Sıdıka.
Aman anne anladım. Fare kovalamışsınız. Yakaladınız mı bari zavallı hayvanı? <laughs>
Kaçtı nalet. Kıyır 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 kıyır. Evin her bir köşeciğini böyle kıyırmış, parçalamış kör olasıca. Baban komutasında abinle ben böyle sabaha kadar peşinden koştuk. Nafile. Kız, sen madem bizim sesimizi duydun niye yardıma gelmedin ha? Tabii anacığım, muzur karı. Niye yardım etsin ki? Daha şimdiden safını tuttu. Elin nalet hayvanına zavallı hayvan dedim. Tüh!
Yok, ben abime zavallı hayvan dedim. <laughs> Demek fare peşinde koştururken uyuyamamış, ondan kalkamamış ayı.
Terbiyesiz. Zavallı deme abiye. Erkek o kızım. Gerektiği zaman yuvasını farelerden koruyabilecek bir şekilde yetiştiriyor baban onu.
Ay hakikaten anne, öğrensin çocuk, eve av eti getirmeyi öğrensin.
Ya.
<laughs> Kutsal fare avcısı abim.
Her şeyi tuhaf bu karının. Her şeyi. Benim bildiğim kadın kısmısı fare lafını duyunca ciyak ciyak bağırır. Bu karı fareyle bir olmuş bizimle maytap geçiyor. Bana bak. O fare var ya, gece yarısı insanın kulağını yermiş. Hem de öyle bir yermiş ki üfleye üfleye böyle hiçbir şey hissetmezmişsin.
Ya anne saçmalama ya. Elin korunmasız zavallı fındık faresi niye yesin benim kulağımı?
Günah, iftira atmayın. Kim bilir nasıl korkmuştur bıcırık.
Bak bak şuna bak. Dilini yeseymiş o fare senin keşke.
Ay asıl sizin kafayı yemiş o fare. Ya Allah'ın savunmasız hayvanı için babamla abim alarma geçirilir mi hiç be?
İşe bak be. Hayvana karşı yürüttüğümüz operasyon sırasında bütün mahalle bir olup yani balkonlardan gece yarısı alkışlarla bize destek olurken öz kızımız hain çıktı. Fareye kucak açtı ya.
Ya ben doğanın dengesi açısından şey diyorum anne. Hayır, olay tamamıyla kediler ve fareler arasında cereyan etmesi gereken bir hadise. Babamla abim o doğanın dengesine niye müdahale ederler hiç anlamam.
Efendim bizim kedimiz böyle sobanın yanında mır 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 manevra kabiliyetini kaybetti. Anlıyor musun? Ha? Yani beyim diye söylemiyorum. Baban çok çevik bir erkektir.
Ay hakikaten kız anne, babam sol kroşe ve aparkat konusunda oldukça yetenekli bir insandır. Bugün abim üstünde bayağı ani ve çevik hamlelerle çalıştı değil mi?
Ay hakikaten kız çocuğu çok fena dövdü. Yani ninjalığı falan da para etmedi Samim'in. Çok kötü dayak yedi. Sıdıka.
Ha.
Kız ya ben merak ediyorum. Saatlerdir içeride kilitli çocuk. Kendine kötü bir şey yapmış olmasın.
Ay saçmalama anne, abartma. Hı, bir şey olmaz o ayıya. Çoktan olanları unutmuş, odasında halter kaldırıyordur şimdi.
Öyle deme kız Sıdıka. Aa, kolay mı yani? Ha, bu yaşa kadar gelmiş, böyle içeri kilitlenmiş, çocuk gibi dayak yemiş. Ha? Kolay mı sanıyorsun?
Ne bileyim.
Sen bir git bak bakalım, hadi koş çabuk. Baban görmesin ha, yavaşça. Odanın kapısını şöyle bir yokla.
Abi kız, Samim, duyuyor musun beni? Fenerbahçe iki bir önde, karşılaşma devam ediyor. <laughs> Abi, çok mu kızdın bana? Ne yapayım? Ben sana dedim ama vaktinde kalksaydın babam seni dövüp odana kilitlemezdi. Abi, abicim. Abi lan bir ses ver, merak ediyorum bak. Bir çılgınlık yapma. Ne yapalım? Babam da böyle birisi işte. Şşt, ya çatlatmayın sana. Bir ses ver lan. Yoksa bir şey mi yaptın kendine?
Çekil kız kapının önünden. Kızına tükürdümün cadısı.
<laughs> Allah şükür küfür ettiğine göre yaşıyor. İntihar etmemiş salak.
Çekil kız kapının önünden. Su yok o it oğlu ite. Bir daha görürsem seni de kilitlerim odana. Ha. Haberin olsun.
Vallahi baba ben abime şey etmiyordum. Küpem düştü de onu arıyordum.
Yürü diye. Tire, hele, tire.
Heh, Ne oldu kız, ne haber abinden?
Abim iyi de görüş sırasında neredeyse babama enseleniyordum. Az kaldı beni hücre hapsine alacaktı. Ramak kaldı vallahi ramak.
Man yeter. Üf, babanı geç. Abinden ne haber? Çocuk ne söyledi? Karnı aç mı tok mu, sağlığı nasıl?
Yani biraz geç kalktığı için kahvaltıda reçelli ekmek yerine sopa yediğinden birazcık acıkmıştır herhalde. Ama babam olay yerindeyken asla ona gıda yardımında falan bulunamayız.
Ay çocuk ölecek açlıktan.
Bahçeden böyle mancınıkla kaşar ekmek fırlatabiliriz anne.
Bana bak. Dalga geçme öyle çocukla ha.
Yani niye dalga geçeyim ki? Hep böyle yapıyorsunuz. Sağ sola ikide bir bizi kilitliyorsunuz. Ayaz'da kaç kez balkona kilitlenmiş bir kızım ben. Mahallenin çocukları bisküvit falan atmasalar da acıyıp çoktan ölmüştüm şimdiye.
Bak cadıya bak be. Biz bunu balkona kilitliyoruz. O da çevredeki oğlanlarla fingirdeşiyor. Hı?
Anne merak edilecek hiçbir şey yok. Birilerinden bisküvi almış olabilirim ama doğduğum günkü kadar temiz ve namuslu bir kızım.
Ha.
Hem ben artık önlemimi aldım. <laughs> Balkonda saksı var ya, onun içine soğan ektim. Bir daha balkona kilitlerseniz epey erzağım var. Mahalleli çocukların atacağı bisküvilere falan muhtaç değil.
Bahçeye bir güzel kızılcık ağacı ektim Sıdıka. Seneye böyle böyle odunluk sopalar çıkacak oradan. Güzel güzel vuracağım böyle butuna butuna. Salak! Abin içeride yaşam savaşı veriyor. Sen burada annenle bilmem çene yarıştırıyorsun be.
Anne bir dakika müsaade eder misin? Düşünüyorum da.
Ay öyle mi? Acaba sen neyi düşünebilirsin Sıdıka?
Hayır, karar veremiyorum. Salona çıkıp babamdan mı dayak yesem, yoksa burada kalıp senin darbelerine karşı mı koysam? Ay, resmen kuşatılmış haldeyiz şu evde ya. Ay, kafamı nereye çevirsem her an bir darbe yeme tehlikem var.
Ay, iyi ama yavrucuğum, güzel kızım. Bak atalar sözü değil mi? Ha? Kızını dövmeyen dizini döver. Yani öyle ya da böyle bir şekilde dayak yiyeceksin büyüyünceye kadar Sıdıka. Cemiyet kaideleri bunlar çocuğum. Heh, sen de büyüyüp olgunlaşınca kendi kızını döversin ya.
Çok beklersiniz siz. Kızımı oğlumu falan dövmeyeceğim ben. Aile içi şiddet olmayacak benim evimde, tamam mı? Kızını dövmeyen dizini döver diyen atalarım avuçlarını yalasınlar.
Kız bana bak Sıdıka, ataya ecdada doğru konuş ha. Yoksa seni de çarparlar aileni de. Sen onlardan iyi mi bileceksin Sıdıka ha? Dövülecek diyorlarsa dövülecektir kız. Bak ben çocukluğumda çok dayak yedim. Ha? İşte onun için böyle hanım hanımcık bir ev kadını oldum. Çocuklarım, kocam, ailem, saadet içindeyim, saadet. Ne gülüyorsun kız, yalan mı ha? Yalan mı? Mutlu değil miyiz? <laughs> Kimin böyle mutlu ve ruh sağlığı yerinde bir anne babası olur?
Oh.
Azıcık yetinmeyi öğren Sıdıka. Anlıyor musun? Böyle yılda birkaç tane tokat her evde olur.
Anne şuna yılda değil de haftada, hatta günde bir iki yumruklaşma desek.
Öyle bir şey de de kırayım ben senin çeneni.
Tamam anne sus. Ay, tamam iyi ki bizi dövüyorsunuz. Bu yüzden çok mutlu bir aileyiz. <laughs> Ben de çocuklarımı döveceğim. Böyle nesiller boyu kafa göz patlata patlata ırkımız alıp gidecek. Yeter ki sen sus. Böyle bağırıp çağırma. Babamı içeri çekersin böyle. O zaman tam aile saadeti olur. Dikkat ettim de anne. Bilhassa pazar günleri böyle herkesin evde olduğu, daha doğrusu babamın evde olduğu günlerde aile saadetimiz maksimum düzeye ulaşıyor. Cumartesi gecesinden nasıl olsa yarın tatil diye alkol duvarına kafa darbeleri atıyor babam. Sarhoşluğu ertesi günde devam ettiği için evde huzur falan hiçbir şey kalmıyor. Terör esiyor resmen ya. Şu saatlerde babamı şöyle bir evden çıkarabilsek var ya, her şey normale döner. Eğer bu şekilde abimi odadan çıkaramazsak herif harap ve bitap öyle bir akıl hastası olacak ya.
Ah, koçum koçum. Ne vardı babayla dalaşacak ha? Bana bak kız.
Hı.
Biz bu adamı nasıl evden çıkartırız ha babanı? Bir yol bul.
Hmm. Bir temizlik operasyonuna başlayalım. Ha? Böyle süpürgeler, yer bezleri, leğenler, meğenler filan. Böyle oturacak yer bırakmayalım adamı.
Ee?
Çıksın gitsin herif, ha? Dar edelim evi.
İyi fikir kız. Bana bak. Babaya böyle herif falan deme salak.